Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi. Dersimize başlıyoruz. Tefsir dersimizin 3. dersi. Dersine geçtik inşallah. Üçüncü dersimiz surelerin özellikleri, sureler ve özellikleri dedik. Şuradan kalemimizi alalım. Şimdi burayı her zaman belirtiyorum. Burada soru kaçma ihtimali var. Slaytlarda çok az şey değinebiliyoruz. Notlarda bunların bir kısmına değindik. Ama burada sureler ve özelliklerin de, yani benim notlarıma göre yine burada şöyle bir eksiğimiz olabiliyor. Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir şeyinden sorabiliyorlar. Yani Kur'an bilgisi dediğimiz Kur'an-ı Kerim içerisinden herhangi bir konuyu sorabiliyorlar burada. O yüzden Kur'an-ı Kerim'i iyi bilmemiz gerekiyor burada. Bu derslerimiz içerisinde de hepsini %100 anlatma ihtimalimiz yok ama önemli yerlere değineceğiz. Değinebildiğimiz kadar yerlere değineceğiz. Aynı zamanda notlarımızda da ayrıntılar mevcut. Onlara da dikkat edelim. Ama burası için her zaman söylüyorum ve tefsir kitabı okumamızda fayda var. O zaman daha iyi olur bizim için. En kötü ihtimalle meal okumamızda fayda olur. Diyelim Fatiha suresinden başlayalım. Bismillah. Fatiha suresi açan, anahtar, hamd, kenz, Ümmül Kitap, Es-Seb'ul Mesani, El-Vafiye, El-Kafiye, El-Esas, El-Şifa, Es-Salat, Es-Sual, Eş-Şükür isimleri vardır. Daha birçok isim var. Bunlar bir kısmı. Bakara suresi sığır demektir, inek demektir. En uzun suredir. Kur'an'ın çadırı diye isimlendirilir. Bunlar önemli. Yine Kur'an-ı Kerim isimleriyle alakalı ya da lakaplarıyla alakalı. Daha doğrusu surelerin isimleriyle alakalı. Ali İmran suresi İmran ailesi demektir. Nisa suresi kadınlar demektir. Maide suresi sofra demektir. En'am suresi koyun, keçi, deve, sığır, manda cinsinden hayvanlar demektir. Araf suresi cennet, cehennem arasında yüksek bir yer demektir. Enfal suresi ganimetler. Tevbe suresi diğer adı Berae, Besmele ile başlamayan tek suredir. Yunus suresi Hazreti Yunus peygamberden bahseder. Onun kısasından bahseder. Hud suresi Hazreti Hud'dan bahseder. Peygamberimizi bu surenin onu yaşlandırdığını ifadesi vardır. Beni yaşlandırdı diyor Peygamber Efendimiz bu sure için. Yusuf suresi, surenin tamamı Hazreti Yusuf'tan bahsetmektedir. Surenin tamamı.
Kıssaların en güzeli diye isimlendirilir. Yani Ehsenül Kasas diye isimlendirilir Yusuf suresi dedik. Ra'd suresi gök gürültüsü demektir. İbrahim suresi Hazreti İbrahim'den bahseder. Hicr suresi Hazreti Salih peygamberin gönderildiği yerin adı. Bakın kavim değil, yerin adı Hicr. Semud kavmine gönderiliyor. Hazreti Salih Hicr bölgesine gönderiliyor. Burada şeyler de gelecek. Bu dersimizde yok ama bir sonraki dersimizde işleyeceğiz. Bu peygamberlerin gönderildiği kavimler. Mesela SS, Salih Semud kavmi. Buradan kodlamalarımız olacak bazı. Bu kavim ve peygamberlerle alakalı. Nahl suresi bal arısı demektir. İsra gece yürüyüşü demektir. Kehf suresi mağara demektir. Ashab-ı Kehf'ten bahseder. Meryem suresi Hazreti Meryem'den bahseder. Taha suresi huruf-u mukatta harfi. Enbiya suresi peygamberler demektir. Hac suresi hac ibadetinden bahseder. Müminun suresi iman edenler demektir. Nur aydınlatan şey, ışık demektir. Furkan hakkı batıldan ayıran demektir. Kur'an-ı Kerim'in adlarından biridir aynı zamanda Furkan. Şuara suresi şairler, Neml suresi karıncalar demektir. Neml suresinde Besmele iki kez geçer. Bir başında bir de 30. ayet-i kerimede. Kasas kıssalar demektir. Ankebut örümcek. Rum Bizans demektir. Bizansların diğer ismi Rum. Lokman suresi Hazreti Lokman'dan bahseder. Surede peygamber olup olmadığından bahsedilmez. Hazreti Lokman'ın. Secde suresi başı eğmek veya alnı yere koymak demektir. Yani secde etmek kısaca. Ahzab suresi Ahzab hizipler demektir. Hendek Savaşı'nın diğer adı aynı zamanda Ahzab'tır. 37. ayette Zeyd bin Harise ismen geçer. Unutmayalım bunu. Hazreti Zeyd ismen geçiyor. Tek ismen anılan sahabi. Tek anılan sahabe değil, unutmayalım. İsmen tek anılan sahabe. Sebe suresi Yemen'de bir yerin adıdır. Sebe halkından bahseder. Fatır suresi Fatır yaratıcı demektir. Yasin suresi Yasin hurufu mukatta harfidir. Kur'an'ın kalbi diye geçer Yasin suresi. Saffat suresi saf tutanlar. Sad suresi hurufu mukatta harfi. Zümer suresi topluluklar demektir. Mümin suresi iman edenler demektir. Firavun ailesinde iman eden kişiden bahseder. Fussilat suresi açıklanmış demektir. Diğer ismi Hamim'dir. Şura danışma, Zuhruf altın, mücevher anlamına gelir. Duhan suresi duman demektir. Casiye suresi dizüstü çökmek demektir.
Bu Casiye, Gasiye gibi sureler karışacak. Bunlar hep isimlerini tek tek ezberlememiz lazım. Ahkaf kum tepeleri demektir. Hazreti Hud kavminin yaşadığı yerin adıdır. Muhammed suresi övülmüş demektir. Zaten biliyorsunuz Peygamber Efendimizin adı övülmüş demek oluyor. Diğer ismi, surenin diğer ismi Kıtal. Yani öldürmek demektir. İkinci ayette Peygamber Efendimizin adı geçer. Fetih suresi açma, ele geçirme demektir. Hudeybiye Barış Anlaşması, Mekke'nin fethi gibi konular geçmektedir. Bak Fetih suresi önemli. Bu Fetih suresinin ismini, ondan sonra geçen olayları, hangi olaylara değiniyor gibi Fetih suresinden bolca soru gelir. Hucurat suresi odalar demektir. Kaf suresi hurufu mukatta harfi, Zariyat rüzgarlar demek. Tur suresi birinci ayette geçen dağın adıdır. Hazreti Musa'nın üzerindeyken Tevrat inmiştir. Necm yıldızlar, Kamer ay, Rahman Allah'ın adlarından biridir. Çok merhametli anlamına gelir. Vaka olay, kıyametten bahseder yani vaka aynı zamanda kıyamet demektir. Hadid demir, mücadele tartışmak, haşr toplanmak, bir araya gelmek demektir. Haşr suresinin diğer adı Beni Nadir suresidir. Neydi? Kimdi Beni Nadir? Kim söyleyecek?
Yahudiler hocam.
Evet, Yahudilerden bir grup.
Yahudi topluluklarından birisi.
Evet hocam.
Şeyde göreceğiz siyer dersinde. Kaynak diye kodladığımız, aynen kaynak diye kodladığımız Kaynukoğulları, Nadiroğulları, Kureyzoğulları.
Kureyzoğulları, Nadiroğulları.
Bunlar sırayla Medine'den çıkarılıyorlar. Bu sırayla kaynak sırasıyla Kaynak, Kaynuka, Nadir, Kurayza diye bunların kodlamasını da inşallah siyer dersimizde vereceğiz. Mümtehine imtihan demektir. Saf suresi dizi, sıra, Cuma, Cuma gününden bahseder. Münafıkun suresi münafıklardan bahseder. Tegabun aldanma, talak boşanma, tahrim haram kılma, mülk sahip olunan şeyler, diğer ismi Tebareke. Kalem suresi kalem demektir. Nun'dur. Diğer ismi Nun suresidir. Hakka hak ve hakikat, mearic yükseliş yolları, yükselme dereceleri demektir. Nuh, Hazreti Nuh'tan bahseder. Nuh suresi. Cin, Kur'an'ı dinleyip iman eden cinlerden bahseder. Müzzemmil, örtünüp bürünen, müddessir, örtüsüne bürünen.
Gizli davet ilk ayetleri burada nazil oluyor. Yine siyerde bahsedeceğiz. Müddessir suresinden. Ama şu ikisini karıştırmayalım. Daha doğrusu şu ikisini beraber vermez de şıklarda zaten. Çünkü ikisinin manaları birbirine çok yakın olduğu için böyle bir risk almaz. Ama yine de bunların çok yakın manalarda olduğunu bilelim. Kıyamet suresi yine kıyamet gününden bahseder. İnsan suresi ilk ayetteki insan kelimesinin ismini alır. Mürselat suresi gönderilenler demektir. Nebe suresi haber demektir. Diğer ismi Amme'dir. Naziyat suresi söküp çıkaranlar. Abese suresi yüzünü ekşitmek, buruşturmak, surat asmak demektir. Ama olan Abdullah İbni Ümmü Mektum olayı üzerine iniyor. Biliyorsunuz olayı. Peygamber Efendimiz soylu varlıklı kimseleri tebliğ ederken Abdullah İbni Ümmü Mektum geliyor. Peygamber Efendimiz bir şey söylüyor. Peygamber Efendimiz de hani burada şu an önemli bir işim var gibi yüzünü ekşitiyor. Rabbimiz de onu uyarıyor. Bunlar gelecek. Şimdi zaten sorusu da var. Bununla alakalı. Bununla alakalı itap dediğimiz Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim'de uyarıldığı bazı ayetler var. Bu da onlardan biri. Tekvir suresi dürülmek demektir. Kıyamet alameti olan güneşin dürülmesinden ismini almıştır. İnfitar suresi yarılmak, çatlamak demektir. Mutaffifin suresi ölçüde, tartıda hile yapan demektir. İnşikak suresi çatlamak, yarılmak demektir. Buruç, burçlar, açığa çıkmak, görünmek, saray, köşk anlamlarına gelir. Tarık suresi geceleyin gelen, şiddetle vuran anlamlarına gelir. A'la suresi yüce demek. Gâşiye suresi her tarafı kuşatan. Casiye neydi? Gâşiye her tarafı kuşatan. Casiye ne demekti? Az önce söyledim. Karışır dedim.
Diz çökmek.
Güzel. Çok güzel hocam. Diz çökmek demek. Bunları hocam işte tekrar etmemiz lazım. Yani burada okumakla olmuyor. Ben bir kulak aşinalığı olsun diye okuyup geçiyorum şu an. Surelerin hepsine tek tek değinme ihtimalimiz yok ayrıntılarına. İşte inşallah sorularda değineceğiz. Ama burada da bunları ismen bilelim. Çünkü isimleri çok çıkıyor. Şimdi göreceğiz biraz sonra. İsimler çok çıkıyor. Fecr suresi kan yerin ağarması, şafak anlamlarına gelir. Beled suresi belde, şehir demektir. Şems güneş, leyl gece, duha kuşluk vakti, inşirah açılmak, genişlemek, sevinmek demek. Tin suresi incir, Alak suresi kan pıhtısı, aşılanmış yumurta demektir. Diğer adı İkra'dır. Surenin diğer adı İkra'dır. Ve ilk inen sure. İlk 5 ayeti zaten bildiğimiz üzere. Kadir suresi Kur'an'ın indirilmeye başlandığı gece. Kadir gecesi. Beyine açık delil. Zilzal deprem. Adiyat koşan atlar. Kariya kapı çalan, yürekleri hoplatan. Tekasür, çokluk yarışı, çokluk kuruntusu, çoklukla övünmek demektir. Asr suresi 100 yıl, ikindi vakti, uzun zaman anlamlarına gelir. Hümeze, arkasından çekiştirmek. Böyle bir virgül koymamışız. Bir virgül lazım. Alay etmek demektir. Fil suresi Peygamberimizin doğumundan, doğduğu yılda yani doğumundan 40 gün önce olması lazım. Gerçekleşen fil olayından bahseder, olayını anlatır. Kureyş suresi Peygamberimizin mensup olduğu kabilenin adı. Maun suresi yardım, zekat demek. Kevser suresi çok nimet, hayır, bereket demek. Cennette bir havuzun adı. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Fatıma'nın lakabıdır. Kafirun kafirler, Nasr yardım demek. Mekke'nin fethinden bahseder. Tebbet suresi kurusun demek. Ebu Leheb hakkında iniyor. İhlas suresi samimi olmak. Felak suresi sabah aydınlığı yarmak anlamlarına geliyor. Nas suresi de insanlar demek oluyor. Bu son iki sure önceden de söylemiştik. Muavvizeteyn sureleriydi. Muavvizat sureleri hangileriydi? Peki?
İhlas, Felak, Nas.
Evet. Burada ekliyoruz. Gibi surelerin bu birlikte okunduğu isimleri unutmayalım. Zehravan ya da Zehraveyn hatırlayan var mı? Yok mu?
Hindistan
Zehravan. Efendim? Yok mu hatırlayan Zehravan? Ne demekti?
İki çiçek demek.
<laughs> Güzel hocam. Peki hangi sureler için kullanıyorduk? İlk sureler için.
Fatiha ile şey.
İlk sureler ya.
Fatiha ile Bakara.
Fatiha yok. Fatiha'yı geç. Fatiha, Bakara ve Ali İmran sureleri için. Zehravan, Zehraveyn sureleri.
Hocam kafirun.
Efendim?
Hocam kafirun. Kafirun, İhlas, Felak, Nas mıydı? İhlas mıydı?
Hayır, öyle değil ya.
Yok yok. Bakara'nın Ali.
Kafirun.
Bakara ile Ali İmran sureleri.
Bakara
Peki Kafirun'la İhlas suresi?
O neydi hocam?
İhlaseyn. Peki bunlara felak nasıl eklenince? Mukaşkışateyn sureleri.
Yani iyileştiren, şifa veren.
Dualama var. Muhafaza var.
Evet. Mukaşkışateyn tedavi eden demek. Muavvizat koruyan, sığınan, şey yapan, muhafaza eden anlamlarına geliyor. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Manası açık lafızlar. Manası kapalı lafızlar. Bu açıktan daha açığa doğru, bu da kapalıdan daha kapalıya doğru sıralama. Bunu sorabilir.
Bunları sorabilir. Sorduğumu hatırlamıyorum. Sormuş olması lazım. Şu kapalıları sormuş olması lazım. İhtisasta da sormuş olabilir. Tam hatırlamıyorum. İhtisas sınavında ya da normal sınavda, bu yani ÖSYM'nin yaptığı sınavda da sorulmuş olabilir. Açık lafızlar zahir, nas, müfesser, muhkem diye açıktan daha açığa doğru. Kapalıdan daha kapalıya doğru ise lafızlar hafi, müşkil, mücmel, müteşabih diye geçiyor. Geçtik. Burada Kur'an ilimleri. Emsalül Kur'an, mesel, emsal, mesel atasözü buradan aklımıza gelsin. Özdeyiş gibi anlamlara gelir. İstiare, teşbih, kinaye gibi anlaşılması zor olan bir durumu açıklamak için kullanılır. Meseller yapılarına göre sair, kıyasi ve hurafi diye üçe ayrılır demişiz. Aksamul Kur'an, aksam kasemden aklımıza gelecek. Kasem yemin demek. Aksam ahkamla karıştırmayalım. Ahkam başka bir şey, aksam başka bir şey. Aksam kasem yemin demek. Kur'an'da 18 yerde kendi zatına yemin etmiştir Rabbimiz. Ayrıca melek, Kur'an, kalem, yazılan şeyler, yıldızlar, güneş, ay, fecir, şafak, kuşluk, gündüz, gece, yeryüzü, deniz, Kabe, Mekke, çift ve tek, baba ve evlat, Tur Dağı, incir ve zeytin, şahit ve şehadet edilen, atlar, nefis, kendini kınayan nefis ve asır. Bunlara yemin edilmiştir. Garibül Kur'an adı üstünde garip kelimeler. Garip kalmış, az kullanılan, garip kuraba deriz ya, hani kimsesi yok. Bunlar da böyle. Kur'an'da az kullanılan kelimeleri ya da yabancı kelimeleri konu edinen ilim. Az kullanılan, yaygın olmayan kelimeleri konu edinen ilim dalı dedik. Kur'an ilmi. Mübhemetül Kur'an, isimleri doğrudan zikredilmeyen ismi mevsulleri, zamirleri, lakapları inceleyen ilim dalı. Kaynağı Kur'an ve hadistir. İsrailiyata çokça müracaat edilmiştir burada. Kur'an evrenseline müsbet, müphem ifadelerin etkisi vardır. Yani müphem kapalı ifadelerin Kur'an evrenseline etkisi vardır diyor. Kur'an evrensel olması sağlayan bir ilim bu da. Huruful mukatta kesik harfler bazı surelerin başında bulunur. Bir veya birkaç tane harften oluşurlar. Şimdi bunlar niye bu isimleri alıyorlar?
Bazı yorumlar var bununla alakalı. Bu soru olarak gelebilir. İşte hurufu mukatta nedir? Aşağıdakiler hangisi müfessirler böyle bir ya da müçtehitler böyle bir yorum aşağıdaki yorumlardan birini yapmamıştır diye. Burada bunları verir. Bunlar dışında bir tane daha yorum verir. O değildir diye sorabilir. Surelerin isimleri oldukları, Kur'an'ın isimleri oldukları, Kur'an'a dikkat çekmek için bulunduğu, üzerlerine yemin edildiği, ebced hesabıyla önemli olayların tarihlerini işaret ettiği, münferit harfler olup müşriklerin dikkatini çekmek için bulunduğu gibi manalara geldiği alimler tarafından söyleniyor. Şu ikisi 6 ile ikisi aynı gibi ama ben bunu bir inceleyeyim. Bu bir maddeyi çıkarırım. Müşkilül Kur'an var. Bu da önemli. Müşkil. Ne demek müşkil? Zıtlık, ihtilaf. Kur'an'da bazı ayetlerin ilk bakışta birbirine ihtilaflı gibi göründüğü konuları açıklamıştır. Yani Kur'an'da bir ihtilaf var. Bazı ayetler bazı ayetleri ihtilaf ediyor gibi görünüyor. Bunu açıklıyor. Zahirde görünüyor ama aslında öyle bir şey yok. Bunu araştırın ilim dalı. Kur'an'ın siyakı. Siyak sibak dediğimiz konu. Diğer ismi ilmul münasebe. Bir ifadenin öndeki ve arkasındaki cümlelerde oluşturduğu uyumu inceler. İcazul Kur'an, icaz mucizeden aklımıza gelecek. Mucize, icaz. Kur'an'ın mucizelerini konu edinir. Münasebetül ayat ve süver. Ayetler ve sureler arasında sistematik ilişkilerin bulunduğunu savunan görüştür. Kur'an'ın lafzı gibi tertibini de muciz olduğunu göstermeyi hedeflediği için münasebetül ayat ve süver konusu icazul Kur'an ilmiyle de ilgilidir. Onun alt disiplini kabul edilmiştir. Sureler arasındaki münasebet şekilleri de şöyle sıralanabilir. Surenin konusu ile ismi arasındaki münasebet, surenin baş tarafı ile sonu arasındaki münasebet, bir surenin son ayetiyle sonraki surenin ilk ayeti yahut ilk surenin sonundaki bazı ayetlerle müteakip surenin baş tarafındaki bazı ayetler arasındaki münasebet diye 3 maddede ele almış. Üslubul Kur'an var. Adı üstünde Kur'an'ın üslubu, kendine özgü anlatım biçimi, anlatım şekli, anlatım üslubu. İrabul Kur'an, irab gramer demek. Dil bilgisiyle alakalı durum. Bunu inceleyen ilim dalına da İrabul Kur'an denir. Şimdi bu İrabul Kur'an'la alakalı aynı zamanda Meanil Kur'an var. Kur'an'da geçen Arap ifade tarzları, kelimelerin sözlük manaları, kelime ve cümle irapları esas alınmak suretiyle ayet-i kerimelerin izah edildiği lugavi tefsirlerden biridir. Burada hem Üslubul Kur'an hem İrabul Kur'an bunun içine giriyor hocalarım. Meanil Kur'an'ın içine giriyor. Bunu da unutmayalım.
Esbab-ı nüzul ayetlerin iniş sebeplerini araştıran ilim dalıdır. 500 ayetin iniş sebebi olduğu tespit edilmiştir. Nasih mensuh konusu var. Nesin şartları. Nesin nasih mensuh biliyoruz zaten. Neseden nes olunan. Nasih mensuh. Nesedilen hüküm şer'i bir hüküm olmalı. Mensuh ayetin ebedi olduğuna dair bir ifade bulunmamalı. Birinci. Nasih mensuh arasında zaman bakımından fark olmalı. Daha sonra gelen emir nasi oluyor, yani neseden oluyor. Her iki nas arasında bir zıtlığın bulunması gerekmesi, nasihin de şer'i bir delil olması gerekiyor. İyi veya kötü olduğuna dair akıl erbabının üzerinde ittifak ettiği şeyler olmamalı. Yani ana babaya iyilik gibi konulara örnek vermişiz. Nesin çeşitleri var burada. Kur'an'ın Kur'an nesi, Kur'an'ın sünneti nesi, sünnetin sünnet nesi, sünnetin Kur'an nesi konuları var. Nesin birçok çeşidi var ama burada almadık. Sadece bu da bir örnek olsun diye belirttik. Notlarda mevcut. Kısasul Kur'an var. Kur'an'da kıssaları, Kasasul Kur'an, Kısasul Kur'an, Kur'an'da kıssaları. Fezailül Kur'an, fezail, fazilet. Kur'an'ın faziletlerini konu ediniyor. Fevatü süver. Fevatih. Fetaha'dan aklımıza gelsin. Fevatih çoğulu. Burada fevatih başlangıcı açmak demek ya. Burada surelerin başlangıcıyla ilgileniyor. Surelerin başlangıcıyla ilgileniyor. Burada geçiyorum. Havassul Kur'an, sure ve ayetlerin özelliklerinden bahseden ilimdir diye burayı da geçiyoruz. Evet, burayı da bitirdik. Bundan sonra Kur'an'da geçen peygamberler mucizelerini göreceğiz. Ondan sonra şey var, kavimler var. Yani burada kavimleri göreceğiz. Kur'an-ı Kerim'de geçen kavimler.